Biraz muhabbet edelim, sonra kaldığımız yerden devam edelim. Tamam. Gökhan Bey demiş ki duyup görüyoruz, ses var, problem yok. Tamam. Arkadaşlar herkese merhaba. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Biliyorsunuz hastalığın zirve yaptığı bir dönemi yaşıyoruz. Vallahi kendinize dikkat edin, çevrenize, iletişiminize, insanlarla bir araya gelmekten olabildiğince uzak durun. Ben daha önce Covid geçirdim. Yani çok hafif geçirmemize rağmen zor bir hastalık. Ama dikkat edin diyelim. Evet, miras hukuku seri eğitimimizin bu hafta üçüncüsünü yapıyoruz. Bu haftaki konumuz mirasın açılması, vasiyetnamenin açılması, mirasçılık belgesi ve mirasçılık belgesinin iptali davaları. Size bu konuları bugün anlatmaya çalışacağım. Önce ilgili kanunu, ilgili kanun maddelerini, daha sonra ise konuyla ilgili Yargıtay kararlarını verip konuyu toparlamaya çalışacağız. Arkadaşlar, ders eğitim kapsamında önce şunu ifade edeyim. Sorularınızı lütfen şeyden yazın, chat kısmından veya Q&A kısmından yazın. Dersin sonunda soruları cevaplamak için bir 15-20 dakika veya bir yarım saat vakit ayıracağız. O süre zarfında bütün soruları tek tek cevaplayacağız. Eğer konuyla alakalı bir sorunuz olursa, yani bazen şu oluyor, konuyla ilgili sorunun derhal cevaplanması iyi olabiliyor ama şimdi soruyu buradan açıp onu okuyup cevap verdiğimiz zaman akıcılık da akış da bozulmuş oluyor. Onun için soruları sona ayırıyoruz. Soruları cevaplamak için bol bol vaktimiz olacaktır. Bu konuda içiniz rahat olsun. Eğer siz tarafsanız açılma prosedürü usulüne uygun yapılmamışsa ne yapabilirsiniz? Uyuşmazlık halinde lehinize olan bu durumdan yararlanıp açılma prosedürünü iptal ettirip yeniden başlatıp sürelerin uzamasını sağlayabilirsiniz. Peki vasiyetname mahkemeye teslim edildi. Açılma günü ve zamanı belirlendi. Saat 10 dedi. İşte bugün ayın kaçı? 15'i, 15 Nisan 2021 saat 1 dedik. Belirlenen gün ve zaman geldi. Hakim vasiyetnameyi açtı ama duruşmaya kimse gelmedi. Önemli değil arkadaşlar. Belirlenen yer ve zamanda vasiyetname açılır. Bir kişi de katılsa vasiyetname açılır. Bütün miraslar da katılsa ve hiç kimse katılmasa da yine açılma işlemi gerçekleşmiş olur. Kimsenin katılmaması vasiyetnamenin açılması gerçeğini değiştirmez.
O kadar fazla mirasçı var ki nüfus kütüğü, dosya kapsamında gönderilen nüfus kütükleri incelendiğinde bağlantı bir yerde kopuyor. Örneğin adamın işte 1800'lerden kalan dedesi var. Geliyor, geliyor, geliyor. Bir yerde nüfus kağıtları yok. Nüfus kağıtları, yani nüfus bilgileri olmayınca mirası ne yapamıyoruz? Sonraki nesillere aktaramıyoruz. İşte bu halde noter şunu yapabilir mi? Gidip ya kardeşim ben inceledim, mirasçılık belgesi düzenledim. Hayır. Mirasçılık belgesinin verilmesi yargılamayı gerektiriyorsa, yani nüfus kayıtları yeterince açık değilse noter mirasçılık belgesi düzenleyemez. Bu halde ilgililer mahkemeye gitmek zorundadır.